Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben annemin beşiğini tıngılır mıngılır sallar iken. Çok eskiden uzak bir ülkede zengin ve bilge bir tüccar varmış. Bu tüccarın o kadar çok parası varmış ki, tüm sokağı altınlarla, gümüşlerle kaplayabilirmiş. Ancak zengin olmanın yanı sıra zeki bir adammış, bu nedenle parasını nasıl harcaması gerektiğini ve nasıl biriktirmesi gerektiğini iyi biliyormuş. Cimri değilmiş ama öyle gereksiz harcamalar da yapmazmış. Zengin tüccarın bir de oğlu varmış ama hiç babasına benzemezmiş, çok ama çok tembelmiş. Babasının ona verdiği öğütleri dinlemez, aylaklık edermiş, bir de sanki kendi kazanmış gibi, babasının parasıyla arkadaşlarına hava atarmış. Yıllar geçmiş, tüccar iyice yaşlanmış, oğlu için çok endişeleniyormuş. Bugüne kadar ekmek elden, su gölden geçinip giden, hiçbir işin ucundan tutmayan oğlunun, doğru dürüst bir hayatı olamayacağından korkuyormuş. Bir gün oğluna son bir öğüt vermeye karar vermiş. Bak oğlum, demiş, etrafındaki insanlara hava atmaya çalışma, onları etkilemek için kendi değerlerinden sakın vazgeçme. Senin içinde büyük bir cevher var. Onu bul ve kendin ol, demiş. Bu sözler maalesef tüccarın oğlunun bir kulağından girmiş, öbür kulağından çıkmış. Babasının ne demek istediğini anlamamış. Kısa bir süre sonra babası hayatını kaybetmiş, serveti oğluna kalmış. Artık babasının tüm paraları ve altınları onunmuş. Tüccarın oğlu hemen herkesi çevresine toplamış, onları etkileyebilmek için partiler düzenlemiş, gösterişli yemekler vermiş. Hatta bazen altınları taş niyetine denize fırlatıyormuş. Gerçek dostluklar kurmak yerine tek düşüncesi çevresindeki insanları etkileyebilmekmiş. Sonunda servetini bitirmiş. Parası bittiğinde çevresinde kimse kalmamış. Ayağında terlikleri, üzerinde bir hırkasıyla kala kalmış. Sahte dostları onu terk etmiş. Sadece aralarından vefalı biri ona bir sandık göndermiş ve kendini toparlaması gerektiğini söylemiş. Tüccarın oğlu sokağın ortasında bir sandıkla kala kalmış. Sandık boşmuş, onunla ne yapması gerektiğini bile bilmiyormuş. Gece olduğunda soğuk rüzgarlar esmeye başlamış, bir evi bile olmadığı için sandığın kapağını açmış ve içine girmiş. Girer girmez, sandık yavaşça yükselmeye başlamış, yükseldikten sonra da havada uçmaya başlamış.
Tüccarın oğlu bulutlara doğru yükselmeye başladığını görünce oldukça korkmuş. Bulutların arasından geçmiş, tüm gece gökyüzünde seyahat eden sandık denizleri ve okyanusları aşmış. Uçan sandığın içinde, gökyüzünde özgürce gezmek harikaymış. Bir süre sonra, sandık alçalmaya başlamış ve sonunda yere konmuş. Üzerinde hala bir tek ceketi ve terlikleri varmış, tek varlığı olan sandığını kaybetmemek için, onu bir ağacın altına saklamış ve çevrede gezinmeye başlamış. Burası kendi ülkesinden çok farklı ve harika bir yermiş. Uzakta görünen büyük sarayı fark etmiş. Çarşıdaki esnaflarla sohbet ettiğinde, bu görkemli yapının padişahın sarayı olduğunu öğrenmiş ve padişahın kızı olan güzelliği dillere destan prensesten de bahsedildiğini duymuş. Epey meraklanmış ve onlara prensesi sormuş. Padişah dillere destan güzelliği olan prensesin üzerine titrer, onu kimseye göstermez, demişler. Tüccarın oğlu iyice meraklanmış. Hava karardığında sandığa binmiş ve saraya doğru uçmaya başlamış. Prensesin penceresine gelince içeri dalıvermiş. Penceresinden davetsizce içeri giren biri olduğunu gören prenses oldukça sinirlenmiş. "Sen kimsin, bu ne cüret, ne hakla benim odama giriyorsun?" demiş. Bizim oğlan, kendini izah etmeye çalışmış ama prenses o kadar güzelmiş ki, onun karşısında dili tutulmuş. Tüccarın oğlunun en iyi yaptığı şeylerden biri de hikaye anlatmakmış. O heyecanla bir hikaye anlatmaya başlamış, kendisinin bir melek olduğuna ve onunla evlenmek için buralara kadar uçarak geldiğine dair bir hikaye dökülüvermiş dilinden. Prenses bu yalana hiç inanmamış ama bu yabancının anlattığı hikaye de çok hoşuna gitmiş. "Beni etkilemek için yalanlar söylemen hiç hoş değil," demiş. "Ama doğruyu söylemek gerekirse, çok güzel hikaye anlatıyorsun. Padişah babam komik hikayeleri sever, sultan annem ise bilgelik dolu hikayeleri. Git, güzel bir hikaye düşün, sonra padişah babamın huzuruna çık ve hikayeni anlat, onlar hikayeni beğenirse seninle görüşmeme izin verirler," demiş. Tüccarın oğlu, "Seni tekrar görebilmek için en güzel hikayeyi hazırlayacağım," diyerek binmiş sandığına ve oradan ayrılmış. Gece gündüz hem etkileyici hem de bilgelik dolu bir hikaye düşünmeye başlamış. Çalışmış, çabalamış. Hikayesini tamamladığında sarayın yolunu tutmuş. Onu padişah ve sultanın huzuruna çıkarmışlar. Bizim oğlan başlamış hikayesini anlatmaya. Bir zamanlar, kendileriyle fazla övünen bir deste kibirli kibrit varmış.
Onların soy ağacı, büyük bir çam ağacıymış. Ormandaki en büyük, yaşlı bir ağaçmış. Bir gün insanlar gelmiş ve yaşlandığı için bu büyük çam ağacını keserek götürmüşler, ondan kibritler yapmışlar ve satmışlar. Satın alınan kibritler, mutfaklarda yerlerini almışlar. Kibirli kibritler hiç durmadan kendilerini anlatır, çevresindekileri etkilemeye çalışırmış. Biz büyük yeşil bir ağaçtık, yemyeşil dallar arasında büyüdük. Sabah ve akşam çiğ damlalarıyla beslendik. Ne zaman güneş parlasa, onun sıcacık ışıklarını hissederdik. Zengindik çünkü diğer ağaçlar, yeşil elbiselerini yalnızca yazın giyerlerdi, ama bizim ailemiz, yaz kış yeşile bürünürdü. Bizi o kadar çok sevdiler ki, hemen alıp götürdüler ve ateş yakmak için, becerikli kibritlere dönüştük. İnsanlar ateş yakmak için bize muhtaç. Biz şöyle becerikliyiz, şöyle özeliz, böyle harikayız. Kibritlerin yanında duran demir tencere, onların sürekli kendilerini anlatmasından sıkılmış. Sürekli kendinizi anlatıyorsunuz. Biraz da başka konulardan bahsetsek olmaz mı, demiş. Ne güzel söyledin, demiş tabaklar. Onlar da kibritlerin sadece kendilerini anlatmalarından çok sıkılmışlar. Bu çok güzel olur, demiş su kovası. Biraz edebiyattan ve şiirden bahsedelim, demiş. Halı süpürgesi de onları onaylamış, kendi aralarında çok güzel bir sohbet başlatmışlar. Tabaklar bu sohbeti sevmişler ve keyifle tıngırdamışlar, ancak kibritler, ilginin başkalarına kaymasından memnun olmamış ve hemen söze atılmışlar. Biz var ya biz, diye tam tekrar kendilerini övmeye başlayacaklarken, evin hanımı gelmiş. Tencereyi almış, ocağın üzerine koymuş, kibritler hemen öne atılmış. En önde olmak, en birinci olup herkesi etkilemek istiyorlarmış. Evin hanımı, tek hamlede kibritleri çakmış ve ocağı yakmış. Alev alev yanarken bile, herkes bizim ne kadar harika olduğumuz görsün, işte parlıyor, işte harika ışık veriyoruz, diyorlarmış, ancak bu sefer kibirli konuşmaları pek uzun sürmemiş. Kibritler, birkaç saniyede yanmış, kül olmuşlar. Geriye onlardan ne bir ışık kalmış, ne de bir parça. Tencere, bakar mısınız şu işe, bizi etkilemek için kendilerini yaktılar, demiş. Olanın hikayesi burada bitmiş, kısa bir sessizlik olmuş. Sultan, ne kadar etkileyici bir hikaye, demiş. Padişah da bu hikayeyi oldukça eğlenceli bulmuş ve bu delikanlıyı çok sevmiş. Sen, oldukça akıllı bir delikanlısın ve güzel hikayeler anlatıyorsun. Kızımla görüşmene izin veriyorum, demiş. Tüccarın oğlu buna çok sevinmiş. Öyleyse kendimi tanıtmama izin verin demiş. Babasından ve eski servetinden bahsetmeye başlayacakken, dışarıdan sesler gelmeye başlamış.
Dışarıda çok güzel bir havai fişek gösterisi yapılıyormuş. Padişah ve kızı heyecanla dışarı bakmışlar ve genç delikanlıyı dinlemeyi bırakmışlar. Tüccarın oğlu onları etkileyebildiği için çok mutluymuş, ancak bu ona yeterli gelmemiş. Onları daha çok etkilemek istiyormuş. Aklına bir fikir gelmiş, saraydan çıkar çıkmaz, gidip havai fişekler almış. Eğer uçan sandığıma bu fişekleri doldurup sarayın önünde bunları ateşlersem, gökyüzünü ben de aydınlatabilirim. Böylece onları daha çok etkileyebilirim, diye düşünmüş. Uçan sandığın içine fişekleri koymuş ve havalanmış. Sarayın önüne gelmiş ve fişekleri ateşlemeye başlamış, ancak fişekleri ateşe verdiği an, uçan sandık yanmaya başlamış ve hızla yere düşmüş. Bu kazadan yara bere alarak kurtulmuş. Babasının sözlerini hatırlamış ve nihayet onun ne demek istediğini anlamış. Etrafındakileri etkilemek için asla kendini yakma. Sadece kendin ol. Tüccarın oğlu geç de olsa yaşadıklarından kendisine bir ders çıkarabilmiş. Hikayeler yazıp bunları başka insanlara anlattığında gerçekten mutlu olduğunu ve kendisi olduğunu fark etmiş. Bir şeyler üretmenin ve kazanmanın değerini öğrenmiş. Diyar diyar gezerek hikayeler anlatmaya başlamış. Çevresinde de gerçek dostları olmaya başlamış. Artık keyifle yaptığı bu iş ona para da kazandırıyormuş. O günden sonra çok mutlu bir hayat sürmüş. Masalımız da burada sona ermiş. Masaldan çıkarılacak ders, bizler de kendi değerimizi bilmeli, başka insanları etkilemek için farklı hallere girip, kendimizi küçük düşürmemeliyiz.